Alemin en büyük babası. Raconların kralı. Herkesin reisi Hızır Çakırbeyli. Buralara nasıl geldin? Vura vura.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz sete çıktı. Setten bilgiler gelmeye başladı. Dizimize ilk katılan oyuncu belli oldu. Yeni düşmanlar dizimize katılmaya devam ediyor. Peki dizimize kimler katılacak? Dizimizden kimler ayrılacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Hızır Reis ile Alparslan Baba'yı sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişi bu ikiliyi seviyor? Öncelikle setten aldığımız güncel bir bilgi ile videomuza başlayalım. Dizimize yeni bir oyuncu katıldı. Daha önce Kurtlar Vadisi ve Diriliş Ertuğrul dizilerinde oynayan başarılı oyuncu Levent Sülün dizimize sürpriz bir karakter olarak katıldı. Büyük ihtimalle Levent Sülün düşmanlardan birisini canlandıracak. Levent Sülün masaya oturan düşmanlardan birisi olacak. Setten gelen bir başka bilgiye göre Doğan Baba sete çıkmış. Büyük ihtimalle yeni bölümde Doğan Baba da olacak. Sürpriz bir şekilde Doğan Baba dizimize geri dönüyor. Ayrıca Doğan Baba'nın mekanında çok sayıda çekim de yapılıyor. Doğan Baba'nın mekanında Alparslan ve Doğan Baba arasında çok güzel sahneler olacak. Setteki görüntülere baktığımızda akşam saatlerinde Façalıların evinde çekimlerin olduğunu görüyoruz. Kaya'nın Didem'i kaçıracağı o sahnelerin çekimleri de yapılıyor. Gizem Arıkan'ın yani dizimizin Didem'inin paylaştığı bu story'e baktığımızda Kaya'nın Didem'i kaçıracağı sahne gece geç saatlere kadar sürdüğünü görüyoruz. Ayrıca yeni bölümde sürpriz gelişmeler de olacak. Set görüntülerinde Ebru ile Didem'in sürekli yan yana olduklarını görüyoruz. Ebru ile Didem arasında büyük bir takas gerçekleşebilir. Yeni bölümde Ebru ile Didem'in sahneleri bomba gibi olacak. Yeni bölümde bu iki oyuncu ön planda olacak. Hem Didem hem de Ebru yeni bölümün baş kahramanları olacaklar. Diğer bir set görüntüsüne baktığımızda Tekin ile Alparslan'ın beraber olduklarını ve Korkmazların mekanında çekimlerin devam ettiğini görüyoruz. Korkmazların mekanındaki çekimlerden sonra Doğan Baba'nın mekanında da çekimlerin yapıldığını görüyoruz. Herkesin merak ettiği bir diğer konu ise Dahlan ve Fedailer dizimize katılacak mı? Geçtiğimiz sezon Çakırbeylilerin yaptıkları harika silah ile Dahlan ilk kez konuşulmuştu ve masada ve o sezon Dahlan'ın birçok adamı öldürülmüştü. Dahlan aslında ilk kez Fedailer aracılığıyla öğrenilmişti. Bu sezon yine silah olayı tekrar ele alınacak ve hem Fedailer hem de Dahlan dizimize katılacak.
Korkmazlar geçtiğimiz bölümlerde Çakırbeylilerin elindeki silahtan bahsederek yurt dışına satışını yapmak istediklerini Hızır Reis'e söylemişlerdi. Önümüzdeki bölümlerde bu konu tekrar ele alınacak ve yine silah olayı konuşulacak. Aslında Dahlan ve adamlarının en büyük amaçlarından birisi de Çakırbeylilerin elinde bulunan silahı, daha doğrusu kurşunları ele geçirmek. Hızır kurşunlar olmadan silahın hiçbir anlamı yok demişti. Hızır kimsenin bilmediği bir yerde silahları ve kurşunları saklıyor. Ebru'nun hain olmasından sonra Alparslan'a istihbarat bilgilerini verecek yeni kişiler dizimize katılacak. İşte burada fedailer tekrar gün yüzüne çıkacaklar ve Alparslan'a yardım edecekler. Fedailer gelecek ve fedailerin yeni bir lideri de ortaya çıkacak. Çok güçlü bir karakter olması beklenen fedailerin liderini bizce Selçuk Yöntem canlandıracak. Selçuk Yöntem sürpriz bir şekilde dizimize katılacak. Alparslan'ın kendi ekibini kurduğundan dolayı fedailerin lideri Alparslan olmayacak. Gelelim herkesin merak ettiği bir diğer oyuncuya. Dahlan karakterini kim canlandıracak? İki sezondur Dahlan'ın dizimize katılmasını bekliyoruz. Dahlan karakteri çok güçlü bir karakter olacak. Bu sebeple katılacak oyuncu sıradan bir oyuncu olmayacak. Dahlan karakterini büyük ihtimalle oyuncu ile anlaşılırsa ya Ümit Acar ya da Atilla Olgaç canlandırabilir. Bu oyuncuları tanıyanlar oynadıkları dizilerde çok kötü karakterleri canlandırdıklarını bilecekler. Ön planda tutulan oyuncu şu anda Atilla Olgaç. Bu arada dizimizden ayrılacak oyuncular da olacak. Önceki videomuzda Dilşat Şimşek'in yani Ebru'nun ölerek dizimizden ayrılacağını söylemiştik. Ebru hainliğinin bedelini çok ağır ödeyecek ve ölerek dizimize veda edecek. Dilşat Şimşek yani Ebru katıldığı bir programda Norveç'e giderek oyunculuğa orada devam edeceğini söyledi.
Birkaç böyle kendi adıma, kendime sürprizli bir şeyler var. Onlarla ilgili güzel gelişmeler bekliyorum. Bir yurt dışı ajansıyla.
Biz bizeyiz burada, söyleyebilirsin ya.